Merhaba hanımlar. Böyle bir modelim var. Instagram'da yayınlamıştım. Hanımların isteği üzerine küçük bir model olarak sizlerle paylaşacağım. Yalnız ortasına pirinç kullanacağım. Şu kısmına pirinç kullanacağım. Kenarları düz olacak. İçine de pirinç kullanacağım. Modelimizi şöyle kenara alalım. Küçük bir sayıda başladım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz ilmek başlamışım. otuz bir başlasak daha iyi olurmuş ama otuz başlamışım. O yüzden bir kenarı bir kenarından biraz bir ilmek eksik olacak. iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. on dört tane ilmek ördüm. Kenarında üç tane haroşa kullanmıştım. O siz model olarak e, örgülerde kullanacağınız için onu ona göre ayarlarsınız. on dört tane ördükten sonra bir tane düz örüyorum, bir ilmek. on dört ilmeği ters ördüm. Bir ilmeği düz örüyorum. Ters örgü düze düşecek şekilde. Bu şekilde düz tarafında ters örgü olacak. Yani şu şekilde olacak ters örgü. Sırayı devam edeceğim. Ters tarafından ters ters düzü düz olarak örüp geleceğim. Düz tarafına gelince burada bir tane düzümüz belirginleşti. Yine ters örgü olarak devam edeceğim. Kenarlarını haroşa kullanmıştım. O yüzden burayı haroşa örüyorum. Ters örgümüzü devam edip düzün yanına kadar geleceğim bir ilmek kalınca. Düze geldim. Yanında bir tane ters ilmek var. Onu da düze düz düşecek şekilde ördüm. bir, iki, üç. üç tane diğer yanındakini de düz ördüm. üç tane düzümüz oldu. Tekrar sıramı bu şekilde başa çıkacağım. Tersten tersi ters düz düz geleceğim. Ters tarafını geldim. Burada da düzlerimiz belirginleşti iyice. Ters örgülerimizi örüyoruz.
Düzün yanında bir ilmek kala ters, onu da düze çevireceğim. bir, iki, üç, dört, beş tane düz örmüş oldum. beş, iki, dört, beş. Tekrar kalanlarını ters öreceğim. Tersten tersi ters, düzü düz olarak geleceğim. Tersini geldim. Şimdi yine düzündeyiz. Buradaki terslerimizi örerek gidelim. Düzün yanında bir tane ters kalana kadar geldim. Şimdi onu da düz yapıyorum. beş taneydi. iki, dört, beş. Şimdi yedi tane düz öreceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane düz ördük. Aynı şekilde terslerimizi örüp sırayı tamamlayacağız. Tersten tersi ters, düzü düz olarak geleceğiz. Tersini geldim yine. Buradan yine bir tane kaydırma yapacağım. Düzün yanındaki tersi düz yapacağım. bir, iki, üç, dört. dört tane ördükten sonra bir tanesini ters öreceğim. Düze ters düşecek şekilde ters ördüm. Tekrar aynı şekilde düzlerimi ördüm. üç tane, bir tane daha örüyorum. dört oldu. Buradaki terslere devam edip sırayı tamamlayacağım. Tersini geleceğim. Tersini geldim. Örneğimiz iyice belirginleşti. Terslerini aynı şekilde örüyoruz. Buradan hep kaydırma yapacağız. Tekrar ter, düzün yanındakini tersi düz öreceğim. bir, iki, üç, dört. dört tane düz ördüm. Yanındaki ilmeği, düz olan ilmeği ters örüyorum. Bir önce ters yaptığım ilmeği düz örüyorum. Pirinç olacak ortada. Tekrar yanındaki ilmeği ters ördüm. Yine dört tane düz öreceğim.
üç, bir tane de tersten alıyorum, dört. Aynı şekilde kalan sayılarımızı örüp tersini geleyim. Tersini döndüm. Buradaki haroşaları şey pardon ters örgüyü de örmüş oldum. Yine buradaki düzün yanına kadar geleceğim. Bir tane ilmek bırakacağım. Düzün yanındaki ters ilmeği de düz öreceğim. bir, iki, üç, dört. Hemen dört düz ördükten sonra bir tane ters örüyorum. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. Bir sıra önceki yaptığım tersleri düze çevirdim. Düz ilmeği terse çevirdim. bir, iki, üç, dört, beş tane oldu. Buradan kalan bir, iki, üç düzümü ördüm. Bir tane de yanındakini düz ediyorum. dört. Normal yine sıramı çıkacağım. Tersini geleceğim. Tersini geldim. Örneğimiz iyice belirginleşti. Buradaki terslerimizi örüyoruz. Düzün yanına bir tane kalınca tekrar onu düz yapacağım. bir, iki, üç, dört. beşinci ilmeği ters yapıyorum. Tersi düze çevirdim. Düzü ters yaptım. Bir ters, bir düz. Ters yaptım. Düz, ters, düz. Tekrar ters yapacağım. Düz. Hemen yanındaki ilmeği de ters yapıyorum. Burayı orta olarak kullanacağım. Tam modelin ortası olarak. bir, iki, üç ve dört. Yine kalan sayılarımı örüp tersini geleyim. Tersini geldim. Şimdi modelimizi kapatacağız. Açıyorduk. Şimdi kapatacağız. Buradaki terslerimizi örelim. Terslerimizi ördük. Burada bir düzümüz var. İlk düzümüzü ters yapıyoruz.
Tekrar bir, iki, üç, dört. Buradaki düzü ters yaptıktan sonra yine dört tane düz ördük. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. Tekrar bir ters ördük. beş tane. iki, dört, beş. Buradaki tersimizi de düz yapacağız. Çünkü örneği kapatmaya başladık. bir, iki, üç, dört. Kalan düz ilmeğimizi ters örgü olarak düze ters düşecek şekilde ters öreceğiz. Ters tarafını gelelim. Tersini geldim. Ters örgülerini örüyorum. Buradaki düzü terse çevirmiştim. Şimdi yanındaki düzü terse çeviriyorum. Örneği kapatıyorum. bir, iki, üç, yine dört tane düz ördüm. Buradan dört tane düz olarak geldi. Tekrar dört düz olarak geri dönüyorum. dört tane düz ördükten sonra bir ters, bir düz, tekrar bir tane ters örüyorum. üç tane kaldı aradaki pirincimiz. bir, iki, üç ve dört. dört düzden sonra kalan ilmeğimi tersi çeviriyorum. Devam ediyorum ters örgü olarak. Sırayı tamamlayacağım. Tersini geleceğim. Belirgin bir şekilde devam edecek. Buradaki haroşalarım, haroşa değil daha doğrusu ters örgü. Ters örgü bir sıra önce örmüştüm. Şimdi buradaki ilk düzümü yine ters yapıyorum. İlk düzü ters yaptıktan sonra yine dört tane düz örgü örüyorum. üç ve dört. Bir tane ters örgü örüyorum. Tekrar dört tane düz örüyorum. iki, üç ve dört. Kalan düz ilmeğimi terse çevirip sıramı tamamlayacağım. Tersini geleceğim.
Tersini geldim. Modelimiz bu sırada tamamen kapanacak. Yani şuradaki gibi kapatacağız. Buradan açtım. yedi tane olunca ortaya ters kullandım. Şimdi buradan da buradan kapatacağım. Buradan da kapatacağım için iki, dört, altı, yedi ilmek kalacak. Burayla aynı sayıda kalmış olacak. Ters örgülerimizi örelim. Ters örgüler ördükten sonra ilk düzümüzü yine ters yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi tane düz ördüm. Model burada kapandı. Buradan kapatmış oldum. Kalan düz ilmeği de ters örüyorum. Her zamanki gibi tersini de geleyim. Şimdi tersini geldim, düzünden ilerliyorum. Ters örgülerini örüyorum. İlk gelen düzü de ters olarak öreceğim. bir, iki, üç, dört, beş tane düz örgü ördüm. Kalan düz ilmeğimi yine tersi çeviriyorum. Sıramı devam edip tersini geleceğim. Tersini gelip buradaki tersleri ördüm. Tersim, son tersimi ördükten sonra buradaki düzü yine ters ilmek olarak örüyorum. Burada üç tane ilmeğimiz kaldı. üç tane düz. Diğer örgülerimiz hep ters oldu, ilmeklerimiz. Tersini geldim. Düzünde de örneğimizin yanına kadar ördüm. Terslerimi bitirdikten sonra yine buradan bir tane düzümü ters yapıyorum. Burada bir ilmeğimiz kaldı düz olarak. Yanındaki ters düzü de ters yaptım. Sadece bir tane düzümüz kaldı. Buradan da bir tane düzle kurmuştuk. Orada da bir tane bıraktık. Modelimiz tamamen bitmiş oldu. Tekrar tersini geleyim. Tersini geldim. Ve modelimiz tamamen belirginleşti ve baklava olarak bitti. Şimdi bu araya bu düzü devam ettireceğim. Bu sırayı devam edip gidip tersinden de geleceğim.
Tersleri ters, düzü düz olarak düz yüzünden aynı şekilde, tersten de aynı şekilde geri döneceğim. Modelimiz tamamen bitti. E, buraya düz koymamın amacı ben e, bu şekilde örgülerimi bu şekilde kullanıyorum. Etek ucunda kullanıp e, yukarı doğru işte e, biraz düz bir ilmekle gidip yukarıdan tekrar kullanıyorum. O yüzden o şekilde kullandım. Siz istediğiniz gibi kesip yeniden kullanabilirsiniz. Bu yaka kısmı, yakadan başladığım için aşağıya kadar indiriyorum. Böyle bir düzle. Sonra buradan tekrar kuruyorum. Burada küçük kullandım. Daha kibar olsun diyenler için burada da biraz daha büyük kullandım. İsteyen ikisinden de birini kullanabilir. Onu o amaçla düz olarak kullanıyorum. Şimdi buradan üstüne tekrar modelimizi kuralım. Nasıl kurulacağını birlikte. Terslerimizi öreceğiz. Düze kadar devam edeceğiz. Yanında bir ters ilmek kalınca düz ilmeğimizin yanında ters ilmek kaldı. Tersi düz olarak örüyoruz. bir, iki, üç. Bir tane düzü üç tane düz olarak yaptık. Bir bu tarafından düz ördük, bir de bu tarafından. Aynı şekilde ters örgü örüp tersinden gelelim. Tersini geldim. Burada biraz daha hızlı örmeye çalışıyoruz çabuk bitsin diye. üç tane düzümüz vardı. Şimdi beş tane yapacağız. Bir buradan düz yapacağım, bir de buradan yapacağım. beş tane düzümüz olacak. iki, üç, dört, beş. Şimdi şu an şuradaki düzümüzde üç ilmeği kurmuştuk. Şimdi de beş tane yaptık. Tam modelin temelini kuruyoruz. beş ilmek oldu. Tekrar sıramı tamam. Sıramı tamamlayıp geldim. Şimdi tekrar ters örgümü öreyim. Bir tane ters kala beş tane düzümüz vardı. Şimdi yine yedi düz olacak. Bu şekilde hepsini düz ördüm. yedi tane düzümüz oldu. iki, dört, altı, yedi. Tekrar terslerimizi örüp tersini gelelim. Tersini geldim.
Ters örgülerimizi örelim hızlı bir şekilde. Düzün yanında bir tane tersimiz kala onu hemen düze çeviriyoruz. Bu şekilde bir, iki, üç, dört. dört tane düz örmüş oldum. Şimdi ortadaki ilmeği, alttan gelen ilmeği ters yapacağım bir tane. Tekrar dört tane düz öreceğim. Buradaki modeli kurduk şimdi. Kalanlarını ters olarak öreceğiz. Şimdi tersini geldikten sonra yine düzünde aynı işlemi yapıyoruz. Terslerimizi ters şu şekilde örerek. Düzümüzün yanında bir tane ters kalınca onu düze çeviriyoruz. bir, iki, üç, dört. Bu ortadaki pirinçleri kuruyoruz şimdi. Bir tane ters yapmıştık. Şimdi düz ilmeği terse çeviriyoruz. Tersi düze çeviriyoruz. Yine aynı şekilde düzü terse çevirdik. bir, iki, üç tane pirinç oldu. Burada yine dört tane düzümüz, üç ve dört. Sıramızı tamamlayıp gelelim. Tersini geldim. Ters örgülerini ördüm. Yine bir tane ters bıraktım. Onu düz yapıyorum. bir, iki, üç ve dört. dört tane düz ördüm. Bir tane ters, bir düz, bir ters, bir düz, tekrar bir ters örüyorum. Pirinç oldu. Kalan bir, iki, üç düzümü ördüm. Bir tane de tersten alıyorum. dört oldu. Yine aynı şekilde sıramı tamamlayıp tersini geleceğim. Şimdi bu sıra tam ortaya denk geliyor. Bu sırayı da yapınca diğer sırada kapatacağız modelimizi.
Bunu düz öreceğiz. bir, iki, üç ve dört. dört tane düz ördükten sonra bir, iki, üç, dört, yani üç, dört diye de bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. Tekrar bir tane ters örüyorum. Bir tane düz ördüm. Bir ters ördüm. iki, dört, altı, yedi tane tam ortada pirinç oldu. dört düzden sonra bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, tekrar ters ördüm ve dört tane düz örgü örüyorum. üç ve dört. Bu baklavamızın tam ortası. Tersini gelip modelimizi çevireceğiz. Ters tarafını geldim. Modelimizi kapatmaya başlayalım. Buradaki ters örgülerimizi örelim. Ters bittikten sonra düze denk geldik. Düzü de ters olarak öreceğiz. Bir tane. Tekrar bir, iki, üç, dört. dört tane düz ördük. Buradaki düzü terse çevirdik ve dört tane düz ördük. Buradaki tersi de düze çevirdik içeridekini. Tekrar bir ters, bir tane ters, bir tane düz, bir ters, bir düz. Yine bir tane ters ördüm. beş tane oldu. iki, dört, beş. Bunu düz yaptığımız için iki, dört, beş. Buradaki tersi düze çeviriyorum ve bir, iki, üç, dört tane düz örüyorum. Şimdi açtık. yedi tane pirinç olunca tekrar geri çeviriyoruz. beş tane kaldı pirinçlerimiz. Buradan kalan düzümüzü ters olarak öreceğiz. Sıramızı bu şekilde devam edeceğiz. Şimdi buradaki yaptığımız modelin aynısını burada da kullandım. E, bu aradaki düzü biraz önce hırkamda göstermiştim, e, bluzumda. Araya koyup yaka kısmına kullanıyorum. Bunu da etek kısmına kullanıyorum. Biraz daha küçüğünü kullanmıştım. Şimdi iki ilmekte dört ilmek olarak kullandım. Onu da sizlerle paylaşmak istedim. Modelimizi çevirdik. Aynısı sıra sıra devam edecek. Umarım ki beğenirsiniz. Herkese kolay gelsin. Beğenme dileğiyle. Hoşça kalın.